Bazen istediklerimiz hemen gerçekleşmez. Çaba gösteririz, plan yaparız, hayal kurarız. Ama sonuçlar gecikir. İşte tam da burada gecikmeli teslimiyet devreye girer. Teslimiyet umutsuzca pes etmek değil. Aksine hayatın doğal akışına güvenmek, zamanın bize en doğru yolu göstereceğine inanmak demektir. Sabır ve değişim. Sabretmek çoğu zaman güçlükle katlanılan bir bekleyiş gibi görünür. Ancak gerçek sabır, zamanı bir düşman olarak görmekten vazgeçip onun en büyük müttefikimiz olduğunu anlamaktır. Bir çiçeğin açması, bir ağacın meyve vermesi zaman alır. Öyleyse neden biz kendi gelişim sürecimizin anında sonuçlanmasını bekleyelim? Hayatta bazı şeyler hemen gerçekleşmez çünkü içsel olarak henüz hazır olmayabiliriz. Evren bize büyümek ve gelişmek için gerekli zamanı sunar. Bunu fark ettiğimizde gecikmeler bize stres değil, güç ve farkındalık kazandırır. Kendi potansiyelini keşfetmek. Sabırsızlıkla acele ettiğimizde bazen yanlış kararlar alırız. Bizi bir noktaya götürecek diye zorladığımız yollar aslında bize ait olmayan yollar olabilir. Teslimiyet sadece dış koşullara değil, aynı zamanda içsel sezgilere de güvenmeyi içerir. Hayallerimize ulaşmak için elimizden geleni yapmalıyız. Fakat belirli bir noktada sonuçlara takılıp kalmak yerine sürecin bize öğrettiklerine odaklanmalıyız. Hayatın getirdiği fırsatları görebilmek için zorlama enerjiyi bırakıp akışa güvenmeliyiz. Güvenmek ve akışta kalmak. Gecikmeli teslimiyet bir teslim oluş değil, aksine bilinçli bir seçimdir. Çabalamak yerine bazen sadece güvenmek gerekir. Çünkü hayat bize en doğru zamanda en doğru şeyi sunar. Unutma, her gecikme bir kayıp değil, bir fırsattır. Sabır, büyümek için alan açar. Bırak hayatın ritmi sana doğru zamanı göstersin. Teslimiyet bir yenilgi değil, gerçek bir özgürlüktür. Bu yaklaşımla kişisel gelişim yolculuğunda daha huzurlu ve güçlü adımlar atabilirsin. Kendi sürecine güvenmeyi öğrenmek aslında kendine güvenmeyi öğrenmektir. Şimdi bu farkındalıkla yoluna devam et. Çünkü belki de en büyük değişim sabırla beklediğin o anda gerçekleşecek.